Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Brawl Stars videomuzda bugünün konusu arkadaşlar sadece hesaplaşma haritasında 24 saat boyunca grom kasacağım arkadaşlar. Yani kasabildiğim kadar kupa kasacağım. Hedefimiz 15 rütbe yapma arkadaşlar. 15 rütbe yapınca komple bitiyor. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman hazırsanız ilk maçımıza başlayalım. Çift hesaplaşma açıyorum. Haritamız böyle. O zaman ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. 12 abone olmuşuz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Abonelerime ben de abone oluyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar aklımda bu kalmış. Dur. Dur Maisie. Arkadaşlar bu maç botlarla geçiyor. O yüzden ben bu maçı hemen hızlıca geçip geliyorum. Evet arkadaşlar maçımız bitti. Kazandık bu maçı. Kolaydı zaten. Star hediyemizi açtık. Melek. Diğerini açalım. Tamam, mücevher çıktı arkadaşlar. Güzel oldu mücevher çıkması. Çünkü benim bir hedefim var arkadaşlar. Yani hedef dediğim burada yorumlarınıza bağlı ya burada bu kostümü alacağım arkadaşlar. Markette satılan şey kostümünü. Belle kostümünü. Burada satılıyor gördüğünüz gibi. Sarmaşık Belle. Bir de burada şey alabiliriz arkadaşlar. Ben biriktirmeyi seçerim. Yani sizin için ama ben burada 5000 falan biriktiririm arkadaşlar. Buradan Serseri Mortis alabilirim. Yani az var. Serseri Mortis almayı da çok istiyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza bağlı. Yorumlarınızda 5 kişi veya 3 kişi Belle yazarsa Belle'nin kıyafetini alacağım. Kimse bir şey yazmazsa veya Mortis yazanlar olursa Mortis'in kostümünü alacağım arkadaşlar. Serseri Mortis. Gayet güzel bir kostüm. Yani ben çok seviyorum arkadaşlar o kostümü. Benim için çok değerli bir kostüm. Yani sizde varsa helal olsun size. Ben alamadım. Yani çıkmadı da star hediyelerinden falan. Ama olsun. Arkadaşlar 8 bit çok sıkıntı. Bir Mortis. Yani ne yapacak bilmiyorum ben. Şu anda.
Bizim Mortis öldü. Ben ölemem. Öldürdüm. Ben ölmem, öldürürüm zaten de. Birazcık da yani dikkat etmek lazım. 9 yüklü çünkü arkadaşlar. Çok dikkatli olmam lazım. Bizim Mortis doğdu. Tekrar geldi. Şurada yük var. 8 bitin herhalde. Bir yükümüz var. Şu anda çok kötü. Tamam, orada kimse yok Mortis kardeş. Geçebiliriz. Şurayı da ben bir kontrol edeyim. Yok kimse. Sen orayı tut, ben burayı tutayım. Hop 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 hop. Gelmeyin gelmeyin gelme. Gelme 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 gelme. Sakın sakın sakın. Sakın sakın gelme. Sakın gelme. Sakın gelme. Hayır, öldürüyordum. Öldürüyordum arkadaşlar. Öldürüyordum. Neyse. Mortis tekrar oynayalım dedi arkadaşlar. Ben de evet bastım. Devam ediyoruz Mortis'le. PUBG videosu gelecek arkadaşlar tekrardan. Büyük ihtimalle yarın atarım PUBG videosunu. Yani öyle söyleyeyim. PUBG videosu çünkü uzun sürüyor arkadaşlar biraz. Ve zamanımız yetmiyor. O yüzden büyük ihtimalle yarın full 2 bölüm veya 3 bölümlük PUBG çekeceğim arkadaşlar. Yani PUBG videosuna çok yani izlenmesi aslında normal. Yani güzel gelmiş bana göre. Yani bana göre güzel geldi. Görüntülenmesi falan. De like yok arkadaşlar yani. Like çok az geliyor bütün videolarıma. Birkaç tane videoma bak. Güzel gelmiş. Hayır, Mortis geldi. Mortis geldi. Mortis geldi. Git. 126 canım var. Şu an üfleseler ölürüm. O derece kötüyüm şu an. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Oli geliyor. Oli. Olips. Dur dur dur. Hayır. Sakın gelmeyin. Hayır Mortis yapma. Yapma dostum Bartay'ı. Bartay'ı kanma. Hayır. Hayır, Bo gelme. Bo hiç gelmesin. Bo hiç gelmesin. Saldırma bence Mortis. Hayır Mortis Mortis öldürdüm biri. Biri gitti, Bo gitti, Bo gitti. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı varsa o da biziz. Şu anda durumumuz gayet yani. Tamam, öldü.
Şu an birini daha öldürebildim arkadaşlar sonunda. Hayır, Mortis kaldı. Mortis kaldı. Çok kötü. Çok kötü oldu bu. Ultisini atsa ölebilirim bence. Hayır ya, Mortis'e bir mermi daha alsaydım arkadaşlar ölüyordu. Ama atamadım yani, tutturamadım bir türlü. Olsun. 16 yüklü Mortis'i öldürememiş olsam bile. Ama arkadaşlar kalkanı seçmiş. Kalkanı yüzünden ölmeye de bilirdi. Öyle de bir şey olabilirdi. Maçımıza bot geldiğinde arkadaşlar durduruyorum yani boş yere zaman o gitmesin diye. Yani şu anda Meg var aşağıda. Meg sıkıntı. El Primo da sıkıntı yani gerçi. Hayır hayır, iki tane tank. Mortis'i öldüremeyiz kardeşim, gel. Gel işte, öldüremeyeceğiz. Gel gel. Ben uzaktan vururum. Ateş falan ederim önce ama sen öldüremezsin. Mortis kardeş. Gel bak, hem buradan kaçabiliriz de. Yani şu an sıkıntı. Herkes yani yükü çok fazla. Herkes tank. Yani hep güçlü karakterler almışlar. Şuna bak. Meg'in takımı yani El Primo'lar falan 6 yük olmuş. Üstte Jesse var çapraz. El Primo şu an bana Jesse değilmiş. Şeymiş, B. Hayır, B sıkıntı arkadaşlar şu anda. B çok sıkıntı. Hayır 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 hayır. Gelme. Gelme, uzaklaşın. Uzaklaşın buradan. Uzaklaşın. Ben koruyorum şu an. Takımı ben koruyorum. Çapraz atamadığımı bildiği için arkadaşlar. Bana salça olmaya başladılar da. Ne yapıyorsun kanka ya? Mortis, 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 koruyorum seni Mortis. Mortis beni koru. Beni koru. Beni koru, beni koru, beni koru. Ah, ah, öldüm, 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 öldüm. Mortis yapma Mortis. Mortis ölürsen çok kötü olacak. Sen ölürsen kaybederiz bak. Ölmemeye çalış. Ah be, öldük. Neyse, en azından 3. olduk arkadaşlar. 4 kupayı kaptık. 15 yüklü olacağız. Az kaldı. 21 kupa cebimize koyduk. Arkadaşlar hedefim 15.000 kupa olmak. Çünkü 15.000 kupa olunca efsane star hediyesi veriyor. Oradan arkadaşlar umarım karakter gelir yani. Açmadan söylüyor olabilirim ama gerçekten karaktere ihtiyacım var böyle. Toksik bir karakter lazım bana. Artık.
Lily lazım yani. Kenji lazım. Miko lazım mesela. Onun gibi böyle karakterler lazım arkadaşlar bana. Yoksa bu iş yani cırt. Tamam, 6 yükçüğümüz var. 6 yükçük. Yükçük, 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 yükçük. Bak Miko mesela yükleri alıp kaçabilir. Yani öyle de bir şey var. Üstüme atlarsanız hayatınızın hatasını yapmış olursunuz. Size söylüyorum. Ama ölmüyor kimse de. Şak öldü. Tamam, bir kişi daha eksildi. Yemezler kardeşim, yemezler. Miko mu? Yok, Grom'muş. Şurada kim var? Yokmuş kimse. Arkadaşlar 14 yük oldu. Bizim şey şu an 6 yük. Hayır gelmeyin. Gelmeyin. Öldürürüm. Öldürürüm bak. Gerçekten öldürürüm bak. 14 yüküm var. Öldürürüm hepinizi. Hayır Miko. Ölsem bir bakayım bu. Helalsin. Çok iyisin dostum. Tamam. 4000 falan vuruyorum arkadaşlar. Çok sıkıntıyım. Edgar hayır. Arkadaş olamayız. Çok kolaydınız. 16 yüküm. Yani 5'e 0 oynamışım arkadaşlar. Güzeldi. Güzeldi. Yani şu anda yani güzel ilerledik arkadaşlar. Hedefimizi tamamladık yani kolay oldu açıkçası. Yani hiç eksi yediğimi hatırlamıyorum. Arkadaşlar ben birazcık kayıt dışı kasayım. Sonra gelirim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. 2-3 maç kazandım. Yani kupamız bu kadar oldu. Videonun başlangıcında 14.200'lerdeydik. Şimdi 77 kupa falan artmış oldu arkadaşlar. Başlardaydık. Grom'umuz 16 rütbe 319 kupa yaptım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.